Polonya Varşova'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail.
Ben Kamil.
Yaklaşık ben 4 aydır Polonya'da yaşıyorum.
Ben de 2 aydır Polonya'dayım.
2 aydır yaşıyorsun. Buraya geldiğimizden beri birçok arkadaşlarımız bir sorular sordular. Hepsini cevapladık ama bir video çekip daha çok insana ulaşsın diye bir video çekmek istedik. YouTube'da paylaşmak istedik bunu. Bir sürü sorularımızı not aldık buraya. Bu notları hızlıca cevaplamaya çalışalım arkadaşlarımıza. En çok sorulan sorulardan bir tanesi ev kiraları ne kadar diyorlar. Burada arkadaşlar ortalama 2+1 apartman dairesinde yani aileyle yaşayabileceğiniz kapasitede bir ev ortalama 3000 ile 4000 zloty arasında. Daha ucuzları da var. Çok daha pahalıları da var. Biraz da mevkiye göre tabii değişiyor her yerde olduğu gibi. Ama bizim orta hali çıkardığımız bir fiyat 3000 ile 4000 zloty arasında. Sonrasında orada ne iş yapıyorsunuz ya da biz oraya gelsek ne iş yaparız diye sormuşlar en çok.
Biz burada arkadaşlar Uber yapıyoruz. Günde 10 ve 12 saat aralığında çalışıyoruz. Günlük kazancımız da hani şu an hayatımızı rahat bir şekilde idame etmemize yetiyor.
Evet.
Ne kadar kazanıyoruz günde? Bu bahsettiğim çalışma saatleriyle günde 500 zloty kazanabiliyoruz.
10-12 saatte ortalamamız 500.
Aynen.
Ama daha
Ha, bazı günler 600 oluyor. Bazı günler 450 oluyor. Bazen 700 kazandığımız da oluyor. Ha, bu şu anda tam bu dönemde işlerin az olduğu zamanlarmış. Hani burada bir yıldır veya bir yıldan daha uzun süredir kalan arkadaşlarımızın söyledikleri bunlar.
evet, şu an işlerin zayıf olduğu, ölü olduğu dönem diyorlar şu an.
Hani yazın işler, evet yazın işler çok daha iyi oluyormuş. Malum Polonya Avrupa'nın en ucuz ülkesi olduğu için Avrupa'nın birçok ülkesinden buraya tatile insanlar buraya geliyorlar. Dolayısıyla da yazın işler daha fazla oluyor.
Şu an mesela iş yok dediğinde haftalık ortalama net kazancın ne oluyor? Net demeyeyim, kazancın ne oluyor? Giderlerin sona çıkalım.
Tamam, şöyle ortalama bir rakam vereyim. Ortalama 3000 kazanıyorum. Ben haftada 6 gün çalışıyorum. Bir gün tatil yapıyorum. Ortalama 3000 kazanıyorum. Bazı haftalar 3500 de olabiliyor. Bazı haftalar işte 3200'lerde de olabiliyor. Ama hani çok da böyle umut vaat etmemek açısından 3000 diyelim biz ona.
Evet, ortalama 10-12 saatte günde bu kadar para kazanabiliyoruz.
Aynen 10-12 saat.
Giderlerimiz neler oluyor? Haftalık giderlerimiz.
Giderlerimiz de şöyle. Neden haftalık hesaplıyoruz? Çünkü Uber'de kazançlar haftalık olarak hesabınıza yatıyor.
Evet.
O yüzden haftalık hesaplıyoruz. Haftada 150 zloty partnere ödüyoruz.
Her şeyini dahil edelim. Yemesini, içmesini, kirasını dahil edelim.
Aynen, aynen. Haftada 150 zloty partnere veriyoruz.
Evet.
Haftalık yaklaşık 350 zloty yakıta veriyoruz.
500 oldu.
250 zloty haftalık hostel kirası.
Evet, 750.
Yine market alışverişimiz oluyor, mutfak alışverişimiz oluyor.
O da 250 diyelim yuvarlak.
Kişiden kişiye değişiyor. Ha, ortalama yine 250. Ha, bu 250'nin içerisinde etinizi de yiyebiliyorsunuz, balığınızı da yiyebiliyorsunuz.
Tabii hiçbir şeyden kısmıyorsunuz.
Hiçbir şeyden kısmıyorsunuz.
İsterseniz her gün et yiyebilirsiniz yani.
Aynen öyle. Zaten burada market fiyatları öyle fahiş fiyatlar olmadığı gibi aksine çok uygun.
Onu da çekelim bir ara bu arada. Marketi de çekelim.
Aynen, onun da videosunu paylaşırız zaten.
Evet.
Ne yaptı toplamda?
500 dedik, 250 otele dedik. Hostele kaldığımız yere 750, 250 yemeğe dedik, 1000 oldu.
250, 950, 1000 olsun. Yani haftalık 2000 zloty cebinize kalabiliyor. Eğer araba size aitse.
Evet. Tabii bir de var. Araba, şu an araba senin mi?
Aynen.
Şu an kullandığın araba.
Şu an araba benim. Hani ben buraya geleli 2 ay oldu. Biraz burada biriktirdim. Biraz da işte Türkiye'den kredi çektim. O şekilde aldım. Ha
Kiralar pahalı mı? Yani araba kirası pahalı mı?
ya şöyle, araba kiraları burada kiraladığınız aracın modeline ve markasına göre değişiyor. Yani haftalık 650 zloty'ye de araba var, 950 zloty'ye de araba var. Araba kirası vermenize rağmen yine kazanabiliyorsunuz ama sadece hani her hafta benim bu arabaya kira vermek zoruma gittiği için ve böyle de bir imkanım olduğu için, kredi çekmek gibi de bir imkanım olduğu için bu şekilde arabamı aldım ben.
2 ay içinde arabanı aldın yani.
Aynen 2 ay içerisinde arabamı aldım.
Çok güzel. Araba kaç para bu arada TL olarak söylersek?
TL olarak söylersek 300 bin TL'ye filan.
Ama bu senin arabanın markası Prius 3. Toyota Prius 3.
Aynen 2011 model Prius 3
300 bin lira. Peki Prius 2'ler var benim çok gördüğüm.
300 bin lira.
Onlarla Uber yapıyorlar. Onları alsan kaç paraya mal edersin?
Onlar da yaklaşık 230-250 arasında değişebiliyor.
Bir alt modeli bunun yani. Hibrit arabalar.
Yani tabii bu iki araba arasında ciddi bir konfor farkı da var. Ciddi bir sürüş farkı da var.
Tabii Corolla var. Bundan daha üst bir araba.
Aynen, mesela bundan daha iyi arabalar da var.
Tabii. Güzel. Araba kirası ne kadar yani dedik. Mesela arabayı adam kiralasa, Türkiye'den yeni gelse buraya, hemen araba almasa 700 mü diyelim?
Ya ortalama hani ortalama 700-750 lira gibi araba kirası vermiş olsa, hadi 750'den hesaplayalım.
Evet, 600, 700.
Ayda 3000 zloty de kiraya gidiyor. Hani 2000 zloty kalıyor demiştik ya.
Tamam zaten. Şu kötü zamanda 2000 kalıyordu.
Aynen 2000 zloty kalıyor demiştik.
8000 yapıyordu.
Bir ayda 8000 zloty kalır. Bunun 3000 zlotysini de arabaya verdiğiniz zaman 5000 zloty cebinize kalıyor.
3000 daha çık. Net 5000. Asgari ücret kaç para bu ülkede?
Asgari ücret 3600 diye biliyorum.
Evet, 3500, 3600.
3600 zloty diye biliyorum.
Buna rağmen, araba senin olmamasına rağmen ve kendi işinin patronu olmana rağmen, değil mi?
Tabii.
Hiç kimse sana bu saatte geleceksin, bu saatte gideceksin demiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne kadar çalışırsanız o kadar kazanırsınız.
İstediğin saatte kalk. Mesela biz hostelde yaklaşık 15 kişi kalıyoruz.
Evet.
Herkesin çalışma saati başka. Biz ikimiz aynı zamanda oda arkadaşıyız. Bizim çalışma saatimizin ikimizin de aynı. Bizim sabah 6'da çıkıp akşam 5-6 arasında en geç hostele dönmüş oluyoruz.
Evet.
Bazı arkadaşlarımız biz eve yeni geldiğimizde onlar çıkıyor oluyorlar.
Aynen.
Onlar gece çalışıyorlar.
Kimisi gece çalışıyor, kimisi gündüz çalışıyor.
Yani kendi işinin patronusun. Bir de arabanı alınca Kralsın paşasın.
Aynen öyle. Tabii, tabii.
<laughs>
Ya şimdi şunu da söylemek lazım. Hani buraya ne için geldiğiniz, buraya geldikten sonraki planlarınıza bağlı olarak çalışma saatlerinizi ayarlayacaksınız.
Evet.
Yani bizim hedeflerimiz büyük, büyük. O yüzden ailelerimiz var, onları getirmek istiyoruz.
Ailelerimiz var Türkiye'de. Çocuğumuz var. Evet, onları getir.
Çocuklarımız var, onları getirmek istiyoruz. Hedeflerimiz büyük olduğu için hani biz 12 saati mümkün olduğunca doldurmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle.
Her günde doldurmuyoruz. Bazen 10 saatte bırakıyoruz, bazen 11 saatte bırakıyoruz. Ama kazançlar ortalama olarak söylediğimiz şekilde.
Aynen öyle. Bir soruya daha geçelim. Bak çok sorulan soruya bak. Türkiye'deki arkadaşlarımızın etin kilosu ortalama kaç para diyorlar.
Evet.
Bunun videosunu çekelim. Market videosunun içine bunu da ekleyelim.
Yo, yine bildiğin rakamı söyle.
Yani biz şimdi market alışverişine çıktığımızda ortalama hani birkaç kilo kıyma haftalık ikimize. İkimizin buzdolabı da bir bu arada. Kıymanın kilosu 2 kilo kıyma alıyoruz. 2 kilo et alıyoruz. Ortalama ben kıymanın kilosunu yanlış hatırlamıyorsam 25 zloty diye hatırlıyorum. Kıymanın.
Evet, ben de öyle bir şey hatırlıyorum.
Etin de 40 diye hatırlıyorum. 35-40 marketine göre biraz değişiyor. 40 zloty. Ama bayağı löpmüş et yani.
Evet. Yani ne eti olduğuna da bağlı.
<laughs> Tabii zaten biz dana eti üstünün hepsinin üstünde amblemler var.
Evet. Aynen.
Onlara bakıp domuz etinden uzak duruyoruz. Etin kilosu ortalama bu. Polonyalılar Türkleri seviyor mu?
Evet, güzel bir soru. Güzel bir soru. Arkadaşlar şöyle. Polonyalılar özellikle Türkiye Türklerini gerçekten seviyorlar. Hani kötü insan her yerde vardır. O ayrı mesele. Tabii ki burada da karşılaştıklarımız olmuyor mu? Oluyor. Ama özellikle biz Türk'üz diye değil. Ama çoğunlukla Polonyalılardan şunu çok duydum. Antalya'ya, işte Muğla'ya veya İstanbul'a tatile gidenler çok olduğu için Türkleri iyi tanıyorlar.
Evet.
Türklerin ilgilerini çok seviyorlar. Genel olarak Türkleri seviyorlar. Yani burada ben herhangi bir ırkçılıkla karşılaşmadım.
Güzel. Mesela
Ayrıca hani bunu da belirtmek istiyorum. Polonya'nın insanların daha anlayışlı, biraz daha arkadaş canlısı. Hani bir Türkiye'nin Akdeniz'i gibi çok sıcakkanlı değiller ama birazcık konuştuktan sonra hemen sohbeti seviyorlar yani.
sohbeti seviyorlar ama değil mi? Evet.
Evet, sohbeti seviyorlar. Onun dışında anlayışlılar. Medeniyet seviyesi tabii daha yüksek. Özellikle trafik kuralları, trafikte insanların birbirine saygısı çok iyi.
Evet. Bu arada ben günde, sen de aynı zamanda günlük 10-12 saat araba sürüyoruz. Ve yaklaşık ben 4 aydır buradayım. Her gün çalışıyorum. Pazar günleri hariç.
Ben burada asla trafikte kavga görmedim.
Evet.
Camı açıp böyle elini dışarı çıkartıp ya da kafasını çıkartıp bağıran birini görmedim.
Evet.
Sadece şunu gördüm. Bir kural hatası yapıyorsan kornaya basıyorlar. Hiç affetmiyorlar. Yani korna burada küfür gibi aslında.
Aynen.
Kornaya basıyorlar. Başka ineyim, kavga yapayım. O işte bir yolda birbirine arabalar kaza yapıyorlar.
Yok.
Yine inip birbirlerine bağırmıyorlar yani. Polis arıyorlar.
Bak buraya
Polis geliyor. İşlem yapıyor. Hiç kavga yok. Hiç bağırma da yok yani adamlarda.
değil mi? Evet, buraya birkaç yıl önce gelmiş birkaç tane Türk'ten duydum ben bunu. Polonya'da trafik kazası olduğu zaman haberlere çıkıyormuş.
Doğrudur.
Yani o kadar elzem bir şeymiş onlar için. O kadar büyük bir şeymiş.
Aynen. Bir tane demişler ki aslında birazcık güzel arda arda yazmışız. Bağlantılı olmuş. Oranın dilini öğrendiniz mi? Dilini öğrenmek zor mu gibi sorular geliyor. Mesela ben 4 aydır buradayım. Ben buranın dilini öğrenmedim, öğrenemedim. Sadece merhaba, iyi akşamlar, günaydın. Böyle
Bir de buraya gelmeden önce
bu kelimeleri öğrenebildim. Bir de benim İngilizcem de yok arkadaşlar. Yine Kamil arkadaşımın İngilizcesi var. Artık hangi seviyede bilmiyorum. A2 mi diyelim, ne diyelim bilmiyorum.
yani çat pat diyorum ben insanlara.
Bende hiç yok arkadaşlar. A ma hiçbir şey yok yani, A1 falan da değil. Lehçem de yok. Zaten buraya geldiğimde korkularımdan bir tanesi de buydu. Nasıl konuşacağız, nasıl anlaşacağız.
Evet.
Ama her şey uygulama üstünde arkadaşlar. Telefona geliyor. Sisteme düşüyor, gidiyorsun, alıyorsun. O binerken merhaba diyor. Ben merhaba diyorum. Yol boyunca konuşamıyorum ben. O bir şey sorsa da yani çok bir şey sormuyorlar aslında.
Evet.
Bazen mesela ev şu ilerideyse atıyorum bu ışıklarda inmek istiyor gibi bir şey söylüyor. Onu zaten anlayabiliyorum yani.
Bir şekilde anlıyorsun.
He. Teşekkür ediyor, iniyor. Ben teşekkür ediyorum. Bitti. Benim yaptığım sistem bu. Bu kadar yapabiliyorum. Şimdilik daha dil öğrenemedim ama Kamil konuşabiliyor en azından.
Şimdi Lehçe dünyanın en zor 5 dili arasındaymış.
Evet.
Hani bizler de buraya gelmeden önce tıpkı şu an sizlerin yaptığı gibi YouTube'da Polonya'ya dair ne kadar video varsa ben hepsini izledim.
Evet.
Hepsini izledim. Öyle hani mesela buraya geleli 2 ay olmuş, 4 ay olmuş, böyle kısa sürede öğrenilebilecek bir dil değil. Dil yapısı bizimkinden çok çok farklı. Hatta Translate'e bir cümleyi yazdığınız zaman sizin cümlenizin tam olarak karşılığını Translate bile veremeyebiliyor. Hani böyle bir durum var.
Evet.
Ama nedir? İlk etapta şunları öğrendik. İşte müşteri arabaya bindiğinde merhaba, günaydın, iyi akşamlar, işte iyi günler gibi böyle basit, günlük hayatta lazım olabilecek olmazsa olmaz kalıp cümleleri öğrendik. Ayrıca buradaki insanların çoğu, özellikle genç jenerasyon İngilizce biliyor.
Evet.
İngilizce biliyor. Hani eğer birazcık da olsa İngilizceniz varsa burada hayatınızı çok rahat bir şekilde idame ettirebiliyorsunuz. Ya da yolcularınızla belli bir seviyeye kadar sohbet edebiliyorsunuz bilmediğiniz şeylere. Mesela ben yolculardan öğreniyordum yani. İşte iyi akşamlar ne demek?
Günaydın ne demek?
Tabii.
Güle güle ne demek? Veya işte iyi günler ne demek? Bir de İngilizce olarak soruyordum.
Lehçe olarak mı İngilizce olarak mı öğreniyor? Ha.
Hani lehçesini soruyordum ve bu onların çok hoşuna gidiyor.
Ha.
Yani buraya gelmiş, buranın ekmeğini yiyor ve bizim dilimizi öğrenmeye çalışıyor diyor. Hani gerçekten de ben bunu sorduğum zaman çok hoşlarına gidiyordu.
Evet. Türkiye'de de öyle oluyor ya, yabancı bir ülkeden gelmiş biri. Hani Suriyeli'nin çok tatlı gelmeyebiliyor ama belki <laughs> başka ülkeden bir insanın gelmiş olması, Türkçeyi konuşmaya çalışması tatlı oluyor.
Aynen, aynen, aynen. Ve aynen konuşmaya çalışması aynen onların da hoşuna gidiyor.
Hem hoşumuza gidiyor. Helal olsun diyorsun yani.
Bazen şu da oluyor mesela, yolcuyu tam indireceğim işte tam çıkacak, iyi günler diyor mesela. Türkiye'ye tatile gelmiş ya, bir şeyler öğrenmiş.
Bana da bak, bana da kaç kere şey teşekkür ederim de. Bak teşekkür ederim falan böyle.
Aynen, aynen.
Yani annesiyle bayağı genç çocuktu.
Böyle tane tane söylüyorlar.
Evet, tane tane böyle heceleyerek bayağı iki kere başıma geldi.
Evet.
Burada şeyler de başıma geliyor. Senin de geliyor da. Geçen gün bir müşteri bindi.
Hı hı.
Bir tane kadın bindi. Dzień dobry dedi yani işte. Merhaba dedi. Bindi arabaya. Yine ne kadar hiçbir şey konuşmadı. Tam inerken kolay gelsin dedi.
Değil mi?
Ama Türkmüş.
Aa,
Vallahi Türkmüş. Ben de hiç konuşmadım ama.
evet.
Türk olduğumu da biliyormuş. Kolay gelsin dedi. Güldü indi.
Evet, bazen oluyor öyle.
Yani. Aslında keşke konuşsaydı yani en azından.
Ha, şunu da söyleyelim.
<laughs> Etmedi sohbet.
O az önce bahsettiğim konu da önemli. Uber yapacaksanız hani illaki bir dil bilmeniz filan filan kesinlikle gerek yok. İsmail'in de söylediği gibi uygulama size zaten müşteriyi nereden alacağınızı, nereye bırakacağınızı söylüyor.
Kesinlikle ve çok kolay, çok basit.
Hatta müşterinin ekstra bir talebi varsa orada zaten onu seçmiş oluyor. İşte sessiz bir yolculuk istiyorum veya serin bir yolculuk istiyorum gibi ekstra bir talebi varsa onu zaten aynen çok nadir oluyor.
Çok nadir. Bildirim olarak o da geliyor.
Onu zaten uygulamada siz yolculuğu başlatırken aynen yolculuğu başlatırken görüyorsunuz.
Türkçe yazıyor bu arada.
Veya diyelim ki bir konuma gittiniz, müşteriyi göremediniz. Uygulama üzerinden siz ona Türkçe mesaj yazıyorsunuz. O kendi dilinde onu görebiliyor.
Evet.
Ya da o size kendi dilinde, isterse Rusça olsun hiç fark etmez. Kendi dilinde bir mesaj yazıyor. O mesajı siz Türkçe'ye çevrilmiş halini görebiliyorsunuz. Hani en elzem durumlarda bile uygulama üzerinden mesajlaşabiliyorsunuz. Müşteriyi bulamadın, edemedin, bir şey oldu.
Evet.
Onun gibi durumlarda da böyle kolaylıkları var.
Tamam, hemen bir soruya daha geçelim. Orada hava hep soğuk mu? Buranın iklimini merak ediyorlar çok. Çünkü ben de Polonya'yı duyduğumda hep aklıma kar, kış, Rusya gibi işte soğuk bir yer geliyor yani.
Evet, aynen. Şimdi burada bir aralık var.
Geliyordu.
O aralıkta gerçekten soğuk. Yani ben hayatımda hele de Mersinli biri olarak, sıcak bir şehirden gelmiş biri olarak hayatımda ilk kez eksi 15 dereceyi burada gördüm.
Evet.
Hatta bu eksi derecenin yaşanmışlığındaki ilk tecrübem şuydu. Arabayı yıkıyordum ben. Ön tarafı yıkıyorum, arkaya geçiyorum. Sonra arkayı yıkarken tekrar ön tarafa geçiyorum. Ön taraf donmuş.
Donmuş. Tabii tabii. Kesinlikle.
Arkaya geçiyorum, arka donmuş.
Ya ben akşam işte su bırakıyordum arabada. İçtiğim gün içindeki su pet şişenin içinde 1 litrelik.
Değil mi?
Sabah bir geldim ilk yani o havaların soğuduğu gün komple buz ama böyle hani buzlaşmamış, böyle bayağı taş olmuş yani.
Değil mi? Evet. Değil mi?
Hani evet yani
Şaşırmıştım yani. Türkiye'de ben bunu yaşamamıştım. Ben de İstanbul'da doğup büyüdüm ama böyle bir şey denk gelmedi. Arabam da vardı.
evet, ben de ilk kez burada görüyorum.
Hiç böyle suyum dolmamıştı yani arabada.
Yani genel olarak sıcaklık ortalaması Türkiye'ye göre tabii ki de daha düşük. Ama mesela yazın burası 20 derece falan oluyormuş. Yani sanki Türkiye'de işte bir yaylaya çıkmışsınız gibi düşünün yani. Ben Mersin'de yaşadığım için hani oradan örnek verebiliyorum.
O soğukluk kısa bir süre oluyor aslında ya.
Aynen bir Aralık'ta, evet,
Aralık'ta başladı aslında benim burada gördüğüm. Aralık ayında başladı. Aralık, Ocak. Şu an Şubat'ın kaçı bugün? 18, 17'si mi? 18'i mi? Şubat'ın 18'i.
18. Ya bir haftadır filan hava güzel.
Yani Aralık, Ocak, Şubat. Ha, maksimum 3 ay.
Yani Şubat'ın başlarında filan o ciddi soğuk bitiyor.
2,5 ay aslındaymış.
Aynen o ciddi soğuk bitiyor. Ondan sonra çok güzel bir hava başlıyor. Yani şu an biz ses olmasın diye camları kapattık. Yoksa dışarının havası çok iyi.
Aynen öyle. Ve günden güne iyiye gidiyor. Zaten biz de bu baharın gelmesini bekliyoruz.
Evet, aynen. Hatta şuna da değinelim. Mesela kışın hava mesela bazen 3.30'da hava kararmaya başlıyor.
Evet.
Şu an mesela 4.30'da filan hava kararmaya başlıyor.
Aynen.
Aydınlık süresi daha az oluyor. Ama yazın bize anlatılanlara göre yazın akşam işte saat 9'dan sonra 10'dan sonra hava kararıyormuş mesela.
Evet, bugün Türkiye'de de o. Yani İstanbul'da da ben aynı şekilde küçüklüğümde de hep hatırlıyorum. Mahallede top oynardık.
Yani kışın gündüzler daha kısa oluyor.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Bir de son olarak hem de gerçekten sorulan soru gerçek, bir de esprili bir soru. Bunu da sen güzel cevaplarsın. Avrupa bizi kıskanıyor mu demişler.
Avrupa bizi kıskanıyor mu?
<laughs> Final sorusu.
Hı. Yani bu artık bayatlamış bir espri diyebilirim buna. Avrupa bizi kıskanıyor mu?
Mesela Avrupa, mesela şöyle düşün.
Yani
Polonya bizim neyimizi kıskanabilir? Avrupa diye biz Polonya söyleyelim yani. Bütün Avrupa'dan bahsetmeyelim genel olarak.
Polonya bizim neyimizi kıskanabilir? Doğal olan şeylerimizi, yani dört mevsimimizi filan, hani Allah tarafından bize verilen şeyleri kıskanabilir sadece. Yani dört mevsimimizi kıskanabilir.
Ülkemizde geliş.
Güneşimizi kıskanabilir. Zaten söylüyorlar da. Hani Türkiye'ye giden herkes çok güzel bir ülke diyor. İşte dört mevsimi yaşıyor diyor.
Evet.
Yeşillikleri, doğa güzellikleri var, şu bu.
Aynen.
Ha burada da doğa güzelliği dünyanın her yerinde olan bir şey de mesela kışın burada ağaçlarda yaprak göremez.
Burası çok güzel, bence çok güzel görünüyor yani.
Ben hiç görmedim. Çünkü çok eksi dereceler falan olduğu için, hava çok soğuk olduğu için kışın hani böyle yeşil ağaç çok görünmüyor yani.
Tabii.
Yazını bilmiyoruz. Yazını bekleyip göreceğiz.
Yani kıskandığım bir şey yok.
Yok canım, nereye kıskanıyor?
Mesela ben de dediğim gibi iklim olarak Hollanda'ya gitmiştim.
Hı hı.
Orada akrabalarımı ziyarete. Orada da mesela tek şikayet, yani şikayet edecek bir şey aslında bulamıyormuşlar. Bir şeye her şeyi yıkıyorlar. Her gün yağmur yağıyor. Sürekli yağmur yağıyor. Ben orada kaldım. Bir aya yakın kaldım akrabalarımın yanında.
Hı hı.
Belki bir ay yağmur yağdı.
Ve güneş var ya şimdi. Aa, dışarı çıkalım diyorlar işte hafta sonu falan bir yerlere gidelim diyorlar. Hazırlanıyoruz, çıkıyoruz. Hop indiriyor bir anda.
Hmm.
Böyle dengesiz bir havası var.
Avrupa'da yaşamış insanlardan genelde şunu duydum.
Onlar da bunu söyleniyorlar. Türkiye'de yaşamadıkları için.
Evet bak, Avrupa'da yaşayan insanlardan, hani Avrupa'nın farklı ülkelerinde yaşamış insanlardan genelde şunu duydum. Yine hava şartları en iyi olan ülke yine Polonya'ymış.
Biraz daha net aslında. Mesela soğuksa soğuk bir dönem.
Evet,
Yağmurluysa yağmurlu. Karlıysa karlı.
evet,
Sonra yani bitiyor artık, yavaş yavaş bahara geçiliyor.
evet.
Ama Hollanda öyle değil dediğim gibi. Mesela belki başka ülkelerde öyle değildir. Nasıldır bilmiyorum. Dediğin olabilir.
Ya biz de tabii oralarda yaşayanlardan duyduğumuz şeyler, hani gördüğümüz şeyler değil.
Yani buranın iklimi şimdilik güzel görünüyor.
Biz burayı gördük, burayı biliyoruz, burayı anlatıyoruz.
Şu an tadında geçiş yapıyor yani. Mesela Kasım, Aralık, Ocak, işte Aralık'tan sonra Aralık, Ocak, Şubat soğuk geçti.
Aynen. Evet.
Şubat'ın ortasındayız. Havalar ısınmaya başlıyor. Daha da iyiye gidecek belli ki yavaş yavaş.
Aynen öyle.
Yağmur da yağmıyor öyle dengesiz bir şekilde.
Aynen öyle.
Hollanda gibi. Böyle. Başka bir soru kalmadı not aldığımız. O zaman vedalaşalım arkadaşlarla.
Evet, başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Elimizden geldiğince, fırsatımız olduğunca ve bize merak edilen daha da yeni sorular geldikçe cevaplamaya devam edeceğiz.
Evet, bilgilendirici videolar çekmeye çalışacağız.
Yeni içerikler, yeni videolar çekmeye devam edeceğiz.
Bu ilk videomuzdu bizim bu arada.
Bu bizim ilk videomuz ve özellikle videolarımızın içeriklerinin faydalı olması yönüne biz çok önem veriyoruz.
Evet.
Hani dediğim gibi bizler de buraya gelmeden önce sizler gibi videolar izledik. Videolardan bilgilendik.
Aylarca tabii.
Tabii videolardan bilgilendik. O şekilde geldik. Bir şeylerin bize faydası oldu. Ha, biz istiyoruz ki bizim de birilerine faydamız olsun.
Sürekli ben güncel video bekliyordum. Mesela herkesin tüm YouTube işte video çekenlerin videolarını izliyordum, izliyordum, izliyordum.
Aynen.
Sürekli bakıyordum güncel bir şey var mı? Yok.
Aynen. Yeni tarihli bir şey var mı diye böyle sürekli kontrol ediyordum.
He, yok yani artık o kadar izliyordum ki yetişemiyorlardı bana yani.
Evet, evet.
Bir sürü kanalın videosunu izlememe rağmen
Bir ara şeyden de bahsedelim. Hani buraya gelmek, yani buraya gelmenin içerisinde bulunan bu psikolojik mücadelesinden de bahsedelim bir ara.
edelim. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince ara ara böyle videolar çekeceğiz. Market videosu, belki araba videosu, belki Uber'le alakalı daha başka videolar.
Evet. Daha çok içeriğin konusuna sizin sorularınız, merak ettiğiniz konular karar verecek.
Bilgilendireceğiz. Evet, böyle sorular, bunlar gibi soruları, evet, 5 tane soru, 10 tane soru biriktirip biriktirip çekeceğiz yani.
Evet.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olun.
Evet. Destek olursanız seviniriz.